Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Karapürçek bölgesinde, altında bölgesinde Güneş Evler sürücü kursunun A2 sınavı var. 6 tane arkadaşımız sınava girecek. Sabah da Timuçin sürücü kursunun ve Gencerler sürücü kursunun sınavları oldu. İstediğimizi tam yakalayamadık ama çok şükür kazasız belasız bir sınav atlattık. %80 başarıyla öğrencilerimiz başarılı oldu. öyle söyleyeyim. Şimdi Altar ardayımız e, sınava girecek. Tabii bununla alakalı çok video çekiyoruz biz. E, yalnız e, özellikle Türkçe bilmeyen, Arapça bilen e, öğrencilerimiz oluyor. Onlar için bir video çekiyoruz. E, şimdi sınavımız üç aşamalı oluyor arkadaşlar. İlk aşamasında motor bilgimizi ölçüyorlar. Komisyonumuz geliyor. E, şimdi bunu e, ben size söyleyeceğim. Arkadaşımız da Arapça olarak e, tercüme edecek. E, Sınav 3 aşamalı oluyor. İmtihan üç aşamalı. İlk aşamasında motorla alakalı sorular soruyoruz. Tabi üç Tamam. Ee, şimdi motora binmeden önce motor. Evet. E, ne yaparsınız diyor. Komşu motora binmeden önce ne yaparsın diye bir soru soruyor. yani ben reh hesabeler onu. Kıble demet motor şu ne diye Tamam. Lastiklerini kontrol ederiz. Ne kontrol hasın motor? Motora binmeden önce lastikleri kontrol ediyoruz. Bunun da şekli Artı motorumuzda yağ kaçağı var mı vesaire? Evet. Bakın koyalım Eğer bir tehrip Tamam. Sonrasında arkadaşlar e yani bu motor için konuşuyorum. RKS Titanium modeli ha. 220. Benimle ilgili <Sessizlik> hadi motor, rah ısaluna anau'l motor, huwa RKS Titanium 220 cc. 220 <Sessizlik> cc. 6 vites. <Sessizlik> 6 vitesat, 6 vites. Tamam. Akünün yerini soruyor komisyon bizi. Ana mekan batarye weina? <Sessizlik> Akümüz normalde burada ama sellerinin altında dememiz yeterli. Ha, bilmek kanu tahkun taht al-maq'ad huwa bil hal adiya al-yamin, bas bilkan taqul Tamam. Ya arkadaşlar bu motorda şuradan ekliyoruz. Evet şuradan idaf zeytinin hayli mekan. Tamam. Ee, şimdi motoru tanıtacağım. Bu ön fren. Hadi freni kadami. Şu ayak freni arka fren. Hadal freni arka veya arka. Bu debriyajımız. Hadi debriyaj. Ayrıca e, vitesi de en alta attığımızda birinci vites en alt yukarı doğru 2 3 4 5 diye artıyor 1 ile 2 arası boş arkadaşlar yan sehpamız motosikletin orta sehpayı da şu şekilde alıyoruz bakın motorların burada basamağı oluyor. Bu şekilde tutuyorsunuz. Kendimizi kaldırarak. Biraz sesli konuşursan tamam. daha iyi anlaşılır. Sonrasında komisyon motoru çalıştırmamız isteyecek bizden. Kontağı açıyoruz arkadaşlar. DBC basıyoruz. Frene basarak çalıştırın. Yani bu kendi motorunuzun da ee, sabahları özellikle bu debriyajın e, bazen hani motor öne gitmek istiyor. Onu engellemesi açısından önemli ve bazı motosikletlerde güvenlik olarak da ön frene basmadan çalışmıyor. Tamam. Ee, sonrasında e, marşa basıyoruz. Motor bir şekilde stop olur.

Bu bir sen teşvik edin bal. Mars. bir Uzun kısa. Bu bir sen Bu selektör. Bu bir sen Bu aslında Korna. Sola sinyal veriyoruz. Bu bir sen işaret yasarı. Ortaya basınca kapatıyoruz. Ne nefes Sağ basınca sağ sinyal. Bu bir sen Ortaya basınca kapatıyor. Bu <laughs> da ciltle arkadaşlar, <laughs> ciltle. <laughs> fren hidroliği. <laughs> Göstergeyi tanıtalım. <laughs> Sinyal lambaları. <laughs> Boş vitesi gösteren lamba. Uzunu kısayı gösteren lamba. Hadi misal el al-dawl ali wa qil nişan Devir saati. Hadi misal saat el dawran tabe motor. Benzin göstergesi. Hadi muashir el benzin alista. Vites şey kilometre göstergesi arkadaşlar. Hadi nişan kilometre. Onun haricinde ben hidroliği. Hadi misal el tarafı zeki el anan. Göstergeyi tanıtalım

benzin göstergesi. Hada muasherenler benzin alisa. Vites şey kilometre göstergesi arkadaşlar. Hada kilometre. Onun haricinde arkadaşlar sinyal verip vermediğini nasıl anlarsınız diyor komisyon. bu göstergelerden takip ediyoruz. Mesela ne arıf Gamaz akademi ve yasar, <laughs> ala şaşet kudamiyi lazım ne arıf da bu hadi zırayın amamiyet, mesela ne arıf ziyaret sinyal yemin yasar ve Ayrıca e, hararet göstergesini soracaklar. Bu motorda hararet göstergesi yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu sınavımızın ilk aşamasıydı. Bu e, aşama bittikten sonra Karapürçek bölgesi için söylüyorum. Şöyle şu tarafı çekersem. Bakın dubaların başındaki e, noktaya bu aşama bittikten sonra, bu aşama bittikten sonra motor loraya geçiyoruz. La, al Komisyon, okey verdiği zaman. Bir sonraki videoda da anlatacağımız üzere ikinci parkur aşamasına geçiyoruz. La, lama, bi atona ilışara, men baş biz imtihan bıda ki tara. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Şimdi arkadaşlar orada beyaz bir çizgi, sarı çizgi var. Sınava oradan başlıyoruz. Duba'nın sağından gireceğiz. Hala asfote, kısmı tani min imtihan rahi belleş min huni qabri al qawamiya. Rahi motor bint min qawamiya. Hone, hadol portakaliyat al yasar. مثل ما شايفين موتور حاليا اه sonra, bakın zaten ok bize yön 8 بعد ما يخلص القواميه مثل ما احنا شايفين عندنا الخط الاصفر هو بفرجينا لوين بده يطلع. Ala el 8 8'deki kural çizgiye basabilirsiniz. Çizginin dışına çıkmayacaksınız ve arkadaşımızın şu an yaptığı gibi kesişim noktalarından geçmeniz gerekiyor. بالنسبه الى القاعده ضمن الاثمانه لازم يعدي ضمن الخط الاصفر ما يتجاوزوه بالنصف كمان ما يطلع برا الخط الاصفر بينجت خطسينه girdi باشتان سونه قدر gitmesi gerekiyor بعدين عنا المرحله اللي بعدها بتجي الخط المستقيم ما لازم نطلع عن الخط الاصفر ونسنده يا آني هنيه حزنه بيستريجك بيزه 25 كم لازم المرحله اللي بعدها لازم يفرجينا شويه سرعه بالاول بعدين بعد الخطين الاصفر اه, كمان يهدي الموتور فزنده ودورده بو تشيزغي دوار gibi duşunun duvara çarpmamanız lazım هذا الخط الاصفر عندنا نحن متصيله كحائط

Nasıl anladığın? هذا bize نحن Biz وحيد بقلبه انه نوقف الموتور فيه ويطفى معنا الموتور için bir sonuca varıyoruz. Biz motoru durdurmak için bir بالنسبة للموتور اللي عم نستخدمه حاليا نحن فينا بس نستخدم الفيتاس الأول ما ننتقل للمحل الثاني مشان...